Basın emekçileri, değerli kurum temsilcileri, bugünkü basın açıklamamıza hoş geldiniz. Basın açıklamasına geçmeden önce kendi ilimizin tarım ve ormancılık hizmet konunu ilgilendiren birkaç konuda görüş belirtmek isteriz. Şimdi arkadaşlar, biz bugün toplanma sebebimiz aslında liyakatsizliklerin bizi buraya getirdiği sonuç. Maalesef bu tür durumlar tüm Türkiye'de olduğu gibi Adana'nın İl Tarım Orman Müdürlüğü'nde de yaşanmakta. Özellikle KESK üyelerine karşı il içi tayin atamalarında, il dışı atamalarda ve kurum değişikliklerinde yapılan mobbingi asla kabul etmiyoruz. Bununla beraber il müdürlüğü yöneticisinin Memur Sen şube başkanıyla beraber kurum ziyaretlerini de asla kabul etmiyoruz. Adana tarımının bu kadar sorunu varken il müdürlüğünde yöneticilik yapan arkadaşlarımız, müdürlerimiz işi gücü bırakmış Tarım Orkam Sen'le ve KESK'le uğraşmaktadır. Bunları asla kabul etmiyoruz ve her zaman da söylemeye devam edeceğiz. Bakın bugün saat 2'de Türkiye Ziraat Odaları Başkanı saat 2'de Yüreğir İlçe Tarım'da bir basın açıklaması yapacak. Bunun sebebi nedir? Bugün karpuz tarlada 3 lira 4 lira üreticide ve satamıyor. Fakat bakkalda markette 15-20 liraya alıcı bulamıyor. Limon, bu yıl biliyorsunuz bir sürü yerde limon söküldü. Orman yangınları, hala her tarafta orman yangını devam ediyor. Fakat Orman Bölge Müdürlüğü'ne atanan arkadaşlar liyakatsiz oldukları için, kendi görevlerini yapmadıkları için her sene bu tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Buradan Adana milletvekilleri ve Adana'nın ileri gelen bürokratlarına seslenmek istiyoruz. Arkadaşlar, Adana'da Adana'yı seven, tarımdan anlayan, hayvancılıktan anlayan ve orman işlerini bilen yeteri kadar yönetici olabildiğini düşünüyoruz. İthal yöneticiye gerek yok. Şimdi izninizle basın açıklamasına geçiyoruz.